Merhaba arkadaşlar. Evet, beklenilen TÜPRAŞ bilançosu ve akabinde de hemen temettü haberi geldi. Temettüyü uzatmamış olmaları gelen bilançoya göre de hemen temettüyü de açıklamış olmaları güzel. Fon şirketleri çok da bekletmiyorlar. Türk Traktör'ün haberini almıştık. Şimdi de TÜPRAŞ'ın haberini alıyoruz. Evet, inşallah en kötüsü budur ve en kötüsü geride kalmıştır artık diyebileceğimiz bir bilanço. Elbette daha kötüsü olmaz mı? Daha kötüsü de olabilir. Şirketlerin kar etmediği, karlılıklarının da düştüğü veya zarar ettiği dönemler yok mudur? O da vardır ama TÜPRAŞ bugün itibariyle zarar etmemiş olsa dahi geçmiş yıla baktığımızda karlılığında ciddi anlamda bir gerileme olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle bir TÜPRAŞ'ın bilançosuna bakalım. Ondan sonra devam edelim. Temettü haberine devam edelim. Evet, TÜPRAŞ'ın bilançosunda satışları %18 oranında gerilediğini görüyoruz. Geçen yılın aynı döneminde 991 milyardan 810 milyara. Brüt karı yine aynı şekilde düştüğünü görüyoruz. Esas faaliyet karında ciddi bir gerileme, 106 milyardan 35 milyar gibi ciddi bir gerileme görüyoruz. Buna yine net dönem karı da 77 milyardan 18 milyar gibi bir rakama düştüğünü görüyoruz. Yine sağ taraftaki tablolara baktığımızdaki buradaki tek pozitif, evet tek pozitif demeyelim ama öz kaynaklarının artmış olması, 256 milyardan işte 282 milyara öz kaynaklarının artmış olması pozitif tarafı. Yine duran varlıklarında da artış olduğunu görüyoruz. Ama dönem varlıklarında eksilme var. Yine borçlarında ise 48 milyardan, bu da pozitif tarafta, borçlarında da bir azalma olduğunu görüyoruz. Bu da pozitif olarak algılanacak taraf. Hisse başına net karı şirketin 9.51 olmasına rağmen hisse başına net karından daha fazlasını dağıtma kararı, temettü kararı aldı. Peki bu nasıl olur? Geçmiş yılın karından da belli bir kısım. Çünkü biliyorsunuz geçmiş yılın karının tamamını dağıtmadığını, biliyoruz. Geçmiş yılın karından da eklemiş olabileceğini düşünmek gerekir. Hisse başına net karı 9 lira 51 kuruş olarak gerçekleşmiş. Artık TUPRAŞ 0.91 piyasa değeri defter değeri ile ederinin altında piyasa değeri defter değeri oranına, yani birin altında 0.91 ile fiyatlıyor. Şu an itibariyle piyasamızda ucuz bir hisse olarak söyleyebileceğimiz TUPRAŞ var. Kimi hisseleri biliyorsunuz 3PD, 4PD, 5PD olmasına rağmen hani fiyatı bir hayli geri geldi, bir hayli düzeltme yaptı diyoruz ama düzeltme yaptığı fiyat bile 3-4 PD'de piyasa değeri defter değerinde, ama TUPRAŞ hiç de öyle değil. TUPRAŞ bir piyasa değeri anı altında 0.91 şeklinde piyasa değeri defter değeri var. Evet, bu anlamda ucuzluk anlamında bir durum söz konusu Tüpraş'ta elbette. Ama bir taraftan da şimdi beklediğimiz temettü haberi. Benim beklentim birçok yayında konuşmuştuk. 13-14 lira civarında, hadi 15'e kadar biraz daha iyileştirelim desek 13-15 lira civarında benim bir beklentim vardı, temettü beklentim vardı. Tek seferde değil de iki defaya mahsus olmak üzere hisse başına şirket aşağı yukarı işte 13 lira gibi bir rakamı dağıtma kararı aldı. Toplam temettü miktarı 12.92. Son fiyatına göre de temettü verimi %9.69 oldu. Hani bugünkü fiyata göre baktığımızda %9.69 temettü verimi oldu. Bu hisse fiyatı temettü dağıtacağı tarihe kadar düşerse, işte hisse fiyatı atıyorum 130 lira olursa, 125 olursa temettü verimi de yukarıya yönlü revize edilir. Yok 150 liraya tekrar gider, 160 lira tekrar giderse temettü veriminin yüzdesi de aşağı doğru yeniden revize edilir. Ama son fiyata göre işte 9.69. Şirket 28 Mart'ta pay başına 6 lira 91 kuruş. Yine 30 Eylül'de ise pay başına 6 lira 30 kuruş temettü ödeyecek. Yani iki defaya mahsus olmak üzere, iki defa yılda iki defaya mahsus olmak üzere ödeme yapacak. Tek seferde ödemesi tek seferde olmayacak. Evet arkadaşlar, yine TUPRAŞ beklentiler doğrultusunda bir bilanço. Hani aham şaham 10 numara bir bilanço değil elbette. Beklentiler de bu yönde. Yani piyasanın ciddi anlamda katalizör olarak görebileceğimiz birçok şirketin bu anlamda da daraldığını, piyasanın nedenli daraldığını ve fiyatların niye buralarda süründüğünü yahut da bu kadar niye geri geldiğini açıklayıcı net bir bilgi bilanço dönemi. İşte bu bilançoların kötü gelecek olması, kötü beklenti olması fiyatların da aşağı yönlü, aşağı negatif yönlü fiyatlanmasını getiriyor. En kötü geride kaldığını umalım diyelim ama bu anlamda da elbette herkesin yatırım anlayışı kendisine göre değişiklik gösterir. Ama bu uygun fiyatlar temettü yatırımcısı için belki de fırsat fiyatlardır. Elbette herkes kendi kararını versin, ona göre hareket etsin. Temettü de hayırlı olsun inşallah. Önümüzdeki zamanlarda daha iyi miktarlarda temettülerin alacağımız dönemlerde gelir diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.